Elimizden geleni yapıyoruz. Eğer
İyi tatiller diliyorum. İyi tatiller.
Karneyi hak ettin mi? Nasıl hak ettin?
Karne gibi. Tatil başlıyor. Nasıl geçti çocuklar? Ha?
Başlıyoruz.
Tebrik ediyorum. Bu da tamamlanmış oldu. Biz de il olarak bunu tamamlamış olduk. Hem donanım olarak hem de kitap olarak.
Evet.
Diğerini de verelim.
Fotoğraf için elinize alın çocuklar.
Bunlar ne? Bunlar karne işte.
Kırsal bir okulumuzda karne törenini yapmış olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adapazarı Belediye Başkanımız, Kaymakamımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz. Tabii 198 bin öğrencimizde 692 okulda bugün huzurlu bir şekilde karnelerini vermiş olduk. Çok sağlıklı, huzurlu, hiçbir okulu kapatmadan bu Covid sürecinde son derece başarılı bir eğitim öğretim dönemi geçirmiş olduk. Yarı yıl geçirmiş olduk. Çocuklarımız hem okula tekrar kavuştuğu için çok mutlu. Veliler mutlu, bizler mutluyuz. İnşallah tatillerini yapacaklar, heyecanlılar ve akabinde yine sağlıklı bir şekilde okullarına dönmüş olacaklar. Çok emek var bunun arkasında. Yani emek veren herkese, katkısı olan herkese, eğitim camiamıza, özellikle öğretmenlerimize, velilerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Yani Sakarya'da ekip olarak gerçekten fevkalade eğitimde duyarlı. Her türlü katkıyı veriyor. Altyapıyı hızlı bir şekilde tamamlıyor. Az önce Milli Eğitim Müdürümüz de bir burada yeni yapılmış kütüphaneyi gezdirdi. Bütün okullarımıza da Milli Eğitim Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kütüphaneleri kazandırmış olduk. Kitapları vermiş olduk. Ek 1 milyon kitap daha gelecek. Onları da kazandırmış olacağız. Dolayısıyla hem altyapı olarak hem de böyle donanım olarak öğrencilerin ihtiyaç duyabileceği, şu da eksik demeyeceği hale getirmiş oluyoruz okullarımızı. Bundan sonra inşallah Türkiye'nin hedefleri büyük.
İnsan kaynağı, kaliteli insan kaynağı yetiştirmek. Sakarya'da bu eğitim seferberliğine Türkiye'de en iyi katkıyı veren illerden birisi olacaktır. Çocuklarını çok iyi yetiştirecek, çocukların hayallerini, gelecek vizyonunu gerçekleştirmek üzere onlara dönük en iyi şekilde çalışmalar yapacaktır. Ben yarı yılın hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah ikinci yarı yılında yine yüz yüze çok daha sağlıklı, huzurlu olmasını temenni ediyorum. Tekrar bütün ekibimizi tebrik ediyorum.
Pandemi münasebetiyle bir takım kuşkularla ama büyük kararlılıkla açılmış olan eğitim camiamızın birinci yarı yılını doldurmuş olduk. Sağ salim, Sayın Valim de ifade ettiği gibi hiçbir aksak olmadan yarı yıl tamamlanmış oldu. Bugün de Sayın Valimin koordinasyonunda Budaklar İlköğretim Okulu'nda bir tören, yani mezuniyet töreninden ziyade yarı yıl törenini gerçekleştirdik. Evlatlarımızla hasbihal ettik. Açılışı yapılmış olan bu eğitimin bugün yarı yıl tatiline girmiş oluyor. Ben bütün öğrenci kardeşlerimize, ailelerine, hocalarımıza hayırlı olması temenni ediyorum. İnşallah ikinci yarı yıl daha heyecanlı, daha kontrollü, daha tedbirli bir şekilde devam etmesi temenni ediyor. Saygılar sunuyorum.